Şenyurt köyüne, Kumru'ya sizin vasıtanızla e, selamlarımı sunuyorum. E, daha önce yaptığımız röportajda da size bahsettiğim gibi yaklaşık bir yıldır İstanbul'da Kumruların bir buluşma noktası olması gerektiğini söylemiştim.
Evet.
E, on altı yıllık bir rüyayı gerçekleştirmek üzere yola çıktık. Bir söz verdik. Bu sözü tutmak da boynumuzun borcuydu. Ee, geçen hafta e, yerimizin tapusunu aldık. E, ben sizlerin vasıtasıyla e, bu dernek merkezi yeri alımında katkıda bulunan Kumru sevdalılarına, yine bu dernek merkezinin alınmasında yönetim kurulumda beni hiç yalnız bırakmayan yönetim kurulu arkadaşlarıma, yine bu dernek merkezi yerini e, almak için Kumru Kültür ve Yardımlaşma Derneğimizin e, değerli başkanı Sayın Celal Zengince'ye ve onun yönetim kuruluna sizlerin huzurunda çok teşekkür etmek istiyorum. Biz bir söz vermiştik, sözümüzü yerine getirdik. Bundan sonra bu derneği yaşatmak, yüceltmek, büyütmek e, Kumruların elinde. Derneğimizi boş bırakmayalım. Aralık ayında da e, inşallah kongremiz olacak. Aralık ayına kadar, bu kongre sürecine kadar biz derneğimizin iç dekorasyonunu Kumrulara yakışır bir şekilde, Kuyyat'a yakışır bir şekilde yapıp e, bir Kumrulu hemşerimiz yanında bir misafirini derneğimize getirdiğinde utanmayacağı, gurur duyacağı bir hale sokuncaya kadar e, derneğimizi açmak istemiyoruz. E, Aralık'taki kongremize e, derneğimizi yetiştireceğiz inşallah. Kongremizle açılışımızı aynı tarihte yapıp tüm Kumruların hizmetine sunacağız.
Evet. Peki bu yeni yönetimde yine e, duyduklarım, duyduğumuz kadarıyla e, sizi e, büyük bir baskıyla devam etmeniz öneriliyor. Bu konuda e, aldığımız duyumlar bu şekilde. Bundan sonra KUYAD'ın e, yapmış olduğu birçok çalışma biliniyor malum. Daha değişik, sizden hep böyle değişik şeyler yapıyorsunuz. Bundan sonra bir değişik bir projeniz var mı? KUYAD olarak e, aklınızda olan, yapmayı düşündüğünüz bir şey var mı?
Doğrusunu söylemek gerekirse biz e, KUYAD Dernek Başkanlığı'nı e, ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım bize verilen bir görev e, olarak görüp e, layıkıyla yapmaya çalıştık. Ama e, hiç kimse koltuklara yapışmaması gerektiğini, e, bu koltukları fazla işgal etmemesi gerektiğini e, Bilen, düşünen ve inanan biri olarak da e, bu e, dönem artık e, dernek başkanlığı görevini yapmayacağımı ve birilerine kapı açmak istediğim için dile getirdim, dillendirdim. Şu ana kadar e, bize müracaat etmiş bir başkan adayı e, çıkmadı. Eğer ki e, buradan sizin vasıtanızla da sesleniyorum, e, bizim de yönetimimizin de Kumruların da takdir edeceği, derneğimizi yukarılara çıkartacağına inandığımız bir arkadaşımız çıkarsa e, her türlü onun yanında ve yardımcısı olacağız. Dernek e, yeni kongrede aday olmayacağım. Ama e, böyle bir durum e, olmazsa e, biz çocuğumuz gibi birçok emek verdik. E, bu derneği kurmaya, işte dernek yeri almaya. E, bu derneği de e, yüzüstü bırakmayıp e, bazı e, yeni arkadaşlarımızı takviye ederek e, yeni yönetim kurulunu da koyup Kumru'ya ve Kumrulara hizmet etmeye e, devam edeceğiz inşallah.
İnşallah. Ee, Özay Dervişoğlu KUYAD Yönetim Kurulu Başkanı. Kendisine Şenyurt Haber olarak başarılar diliyoruz. KUYAD'a bugüne kadar Kumru için, Kumrulular için yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da başarılarının devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.